Hepinize selam arkadaşlar. hoi dört Vanilla serimizin yeni bir bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle arkadaşlar Rusya'da Çarlık Rusya serimizin ilk bölümünü sizlere çekeceğim. Ee, bu arada map'te bir değişiklik görüyorsanız bir map modu kullanıyorum. F P S Map diye, onun linkini açıklamaya koyacağım. Belki optimizasyon olarak birazcık daha oyunun sıkıntılarını giderir diye bu tarz modları kullanmayı seviyorum. Hem de gerçekten güzel gözüküyor. Hoş gözüküyor bence abi. Hakikaten hoş gözüküyor map'in belirli kısımları. Neyse. Ee, arkadaşlar bazılarınız yorumlarda Çarlık Rusya serisi istemişti benden. Belki çekerim, belki çekmem dedim. Bazı farklı mod istekleri de oldu. Onları da belki çekerim, belki çekmem dedim. Bazılarına söz verdim ama şu anlık ne sözümü tutabiliyorum ne de belki dediklerimi tutabiliyorum. Çünkü ne modlar güncel, e, ne de içerikleri fazla. Hani istediğiniz modlara giriyorum abi. E, yirmi tane ülke bayrağı var. Tıklıyorum. Bazısının fokusu yok, bazısının özel şeyi yok, bazısının onu yok, bunu yok. Yani e, sizi de eğlendireyim, kendim de eğleneyim diye bakıyorum ama pek şey olmuyor. Neyse ben de dedim ki Çarlık Rusya serisi yapalım arkadaşlar. Çarlık Rusya serisi yapacağız. Historical'ı kapatacağız bu arada. Çünkü Çarlık Rusya biliyorsunuz iç savaş geç bitiyor. İç savaş geç bitince de arkadaşlar diğer ülkeler daha e, nasıl desem daha güçlü oluyor ve bu da bizi sıkıntıya soktuğu için iç savaşı birazcık e, yani şunu diyeyim, pardon cümle patladı bir anda. Bizim iç savaşımız geç bittiği için diğer ülkeler güçlü oluyor. Biz iç savaşı geç bitireceğimiz için Historical'ı kapatıyorum. Diğer ülkelerde de sıkıntılar çıksın ki onlarla da eşit durumda olalım diye Iron Man mod kesinlikle açık. Bakın başarım alma açık. Hatta diyorum ki hazır bu seriyi yaparken belki Romanovlar en son güler başarımını da alabiliriz arkadaşlar. Romanov Laugh Last. Laughs Last. Laughs nasıl okunuyordu lan? Neyse Romanov Laugh Last diyelim. Law, law olmaz gerçi. Neyse Romanovlar en son güler başarımını belki alırız sizlerden, neden olmasın değil mi? Evet, serimizin ilk bölümüne şöyle bir giriş yapalım. Evet, e, oyuna giriş yaptık arkadaşlar. Bu arada şuraya renklendirme yapmışlar. Güzel. Hem map modu hem de renklendirme yapmışlar. Güzel, güzel, güzel. Hemen arkadaşlar en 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 sağ kaydırıyoruz faremizi ve beaten but not defeated. E, kaybetti ama yenilmedi veya hani beaten dayak yedi ama yenilmedi gibi anlamlar içerisinde olabilir. Hemen sivil fabrikalarımı tabii ki de Çita'ya atacağım abi. Çita ve çevresine atacağım. Çünkü orada spawn olacağız. E, fabrika ayarlarımız... Abi bu çok renkli olmuş. Gözüm bozuldu. Çok renkli olmuş burası. Burası çok renkli olmuş. Hakikaten burası çok renkli olmuş. Gözüm bozuldu birazcık. Ee, şöyle şöyle şöyle. Gerisini fighter'a verelim abi. Ardından research'lerden şunun yerine Close Air Support research'leyelim. Close Air Support'tan daha önemli şeyler şu an yok. Ee, evet. Başlatabiliriz arkadaşlar. Ve evet, ilk fokusumuz bitti arkadaşlar. Hemen Unification of the Exiles gidiyoruz ve politik paranoya hemen başladı abi, kendini gösterdi. Ee, hemen buna tıklayalım. Paranoya düşürme muhabbetine şimdilik gerek yok. Bir an önce benim beş Army Experience kazanmam lazım. Arkadaşlar biliyorsunuz eski bir videomuzda sizlere bir taktik göstermiştim. Bu taktikte Ee, Beyaz Rusya ile yani Çarlık Rusyası ile yapacağınız iç savaşı hızlıca kazanma yolunu göstermiştim. Yine bugün bu taktiği yapacağım. Eğer fixlenmediyse bu taktikle çok rahatlıkla iç savaşı kazanacağız. Hızlıca kazanacağız. Bir an önce serimizin ilk bölümünü hazırlıklarımızı yapıp bitireceğiz. İç savaşı kazanıp bitireceğiz. İkinci bölümde artık yavaş yavaş gelişmelere başlarız. Belki üç bölüm sürer, belki iki bölüm sürer, belki en kötü dört bölüm sürer. Nereden bileceğiz? Ee, evet arkadaşlar, Türkiye'nin e, Montreux Sözleşmesi geldi. Oyun bu arada historical olmadığı için abi ne olacağı belli olmaz. War support alacağım bir. Evet, Crisis Solved hocam. Sıkıntı yok. Crisis Solved. Bu arada arkadaşlar tüm askerleri alıp Shift sol tık training yapıyorum. Hepsinin level üç training olmasını sağlıyorum. Ayrıca beş Army Experience'e ihtiyacım olduğu için bunu yapıyorum. Yoksa bunu yapmak hiç mantıklı değil. Aşırı attrition yedirir bu bize ve yediriyor da. Hani yedirir değil, yediriyor abi. O zaman askerlerimizin tamamını bir şöyle çekelim. Bu kadar tüfek etmek kim ister, değil mi? Hemen şöyle askerin hepsi çekilsin abi. Gayet iyi. Aslında şuradakiler kalsın abi Çita bölgesinde. Siz kalın beyler. Siz şöyle bir... Aynen. Çita üzerinde bir kalın abi siz. Siz de level üçe train olun. Okey. Evet. Unification of the Exiles focusumuz da bitti arkadaşlar. Hemen e, şuradan Nation Unification gidiyoruz tekrardan. Ardından bir Army Reformer alayım ki güzel bir Army Experience kazancı sağlayalım ülkeye. E, ardından ooo şimdik. Hocam hemen şuna gidiyorum, tıklıyorum. Eksi yirmi paranoya. Bunların hiçbirine tıklamayacağım arkadaşlar. Bunların ne olduğunu biliyorsunuz. Bir tanesinde Vladivostok Japonlara verip destek alıyoruz. Bir tanesinde Sakhalin'e verip tüfek alıyoruz. Bir tanesinde Almanya'ya Bakü petrollerini verip e, kendimize military fabrika build up, yani askeri fabrika inşa etmesini sağlıyoruz. Bunların hiçbirine gerek yok. Zaten iç savaşta tek atacağız hala o exploit duruyorsa. Nation Unification focusumuz da bitti arkadaşlar. Hemen Embrace the Black Hundreds gidiyoruz ve bu sayede artık e, toprak kazanabileceğiz. Yani toprak seçebileceğiz tıklayarak. Bu arada paranoya gittikçe hızlı hızlı artmaya başladı. E, Stalin abinin onu belirli şeyler yapıp indirmesi lazım. İşte gidip e, Troçkicileri veya Buharincileri öldürüp öldürüp yavaş yavaş indirmesi lazım artık. Yoksa bu bize sıkıntı olmaya başlayacak. Evet, Embrace the Black Hundreds focusumuz bitti arkadaşlar. Approach e, Semyonov gidiyorum ve ardından hemen şuradan artık oo, paranoya düşürebiliyoruz bunun sayesinde. Güzel, güzel. E, neyse hemen şuradan ufak ufak artık ilerlemeye başlayalım. E, hemen paranoya azaltacağız. Hiç sıkıntı değil. Disloyalty in N K V D'de, yani N K V D'de Disloyalty, Disloyalty'nin Türkçesi, Disloyalty'nin Türkçesi neydi? E, loyal, sadık, ha, sadık olmamak. N K V D galiba sadıklığını kaybetmiş ufak ufak. E, onu geri sadık yapacak birini geçirdik başlarına. Nikolay Yezhov'u N K V D'nin başına geçirdik. Çünkü N K V D'yi kaybedersek, yani Stalin'in adına konuşuyorum, N K V D'yi kaybederse yavaş yavaş elindeki tüm gücü kaybeder. Eee bu arada Stalin yavaş yavaş bir şeyler gitmeye başladı abi. Buharinciler diyordum, pardon, Buharinci değil bunlar. Ee, bir abinin daha şeyini hallediyor.
E, yollarını tıkıyor. Arkadaşlar bu arada şöyle ufak ufak Vladivostok'a doğru ilerleyeceğim. Çünkü aşırı kanser ediyor beni Vladivostok'la uğraşmak. Vladivostok'un tarafını bir an önce kendime alırsam e, daha rahat ederim abi savaşta. En azından iç savaşta daha rahat oluruz. E, hemen şuna gidelim. Buradan gelelim abi. Electronic Engineering gidelim. E, Semyonov abimize yakınlaşma fokusumuz neredeyse bitti. E, arkadaşlar yani ben bunu zaten taktiğini size bir videoda göstermiştim. Rus İç Savaşı'nı hızlıca kazanmak diye. Yani Çarlık Rusyası İç Savaşı'nı hızlıca kazanmak diye ben bunu videosu, bir tane videoda size göstermiştim. O taktiği uygulayacağım ben. E, videoyu aslında hatta sonra keseceğim. Bunları göremeyeceksiniz bile ne yaptığımı. E, çok merak eden olursa gidip o şeyi izleyebilir. E, rahatlıkla anlar ne yaptığımızı. Şimdi tüm askerlerimizi abi bir anti-air'e çevirelim. Şu planı sil. Ee, bu planı sil. Yalnız arkadaki müzik bir film müziğine benziyor. Karayip Korsanları film müziğine benzettim ben arkadaki müziği. Niye bana öyle geldi? Allah Allah. Evet, Approach Semyonov gittik. Ee, Faşist Youth Union. Faşist Genç Birliği. Hmm. Old Guard gidelim abi. Sonra ardından şöyle hepsini antitanka çevirdik. Sizleri antitanka çevirdik. Anti-Saboteur Campaign hangisi düşürecekse gidelim abi. Anti-Saboteur Campaign falan pek umurumda değil. Şöyle arkadaşlar tüm askerleri anti-air'e çeviriyorum. Nedenini zaten o videoyu izleyen arkadaşlar biliyor. İzlemeyen arkadaşlar da bu videoda ben tekrar anlatacağım. Hepsini anti-air'e çevirmemin sebebini iç savaş çıkınca anlayacaksınız arkadaşlar. Şimdi anlamamanız çok normal. İç savaş çıkınca aklınıza yatacak. Diyeceksiniz ki o mantıklı taktikmiş. Güzel taktikmiş. Bu arada hop şey de bitti. Hemen Vladivostok tarafına doğru yavaş yavaş inelim arkadaşlar. Bu sırada e, Counter Revolution dağıtmak var. Counter Revolution dağıtırsak aslında paranoya düşer ama bir dağıtalım. Ne oldu? Ha, yedi gün sonra belli olacak. Bir yedi gün bekleyelim bakalım ne olacak. Merak ediyorum ben de. Counter Revolution dağıtınca e, acaba paranoya kaç düşecek? yüzde on ihtimal otuz düşecek. Umarım yüzde on ihtimal olur ya. Gerçi yüzde elli ihtimal de güzelmiş. yirmi paranoya düşmesi de iyiymiş ama yüzde otuz düşerse gayet iyi olur benim için. Kaç? Ne diyor bakalım? Kaç düştü? otuz üçtü, on üçe düştü. Yani yüzde elli ihtimal olan oldu. Neyse. Bilindik şey, bilindik. Bilindik olay oldu yani. Çok da hani diğerine ümidim yoktu zaten. Neyse. Çok önemli değil. Ee, bu arada arkadaşlar şu division'ları anti-air'e çeviremezsiniz zaten. Sadece şu division'ları anti-air'e çeviriyorsunuz. Normal division'ları anti-air'e çeviriyorsunuz. Onlar da çok önemli değil zaten abi. Çok önemli değil. Ha onları çevirmişiz, daha çevirmemişiz. Çok önemli değil. Hemen Vladivostok'a ele geçelim. Ondan sonra arkadaşlar artık ee, Orta Asya diyecektim. Moğolistan üstlerinden doğru başlayıp Orta Asya'ya doğru ilerleyeceğiz. Orta Asya'ya geldiğimizde büyük ihtimalle zaten paranoyanın e, yet- şey, fazlalığından iç savaş patlak verir.
Bu arada şu Terrorist Center muhabbeti de bitsin. Keşke bu arada o şeye basmasaydım ya. Counter Revolution dağıtma fokusuna gitmeseydim. Zaten First Moscow Trial'dan bayağı paranoya indi. Yo, arttırdı paranoya. Evet, bu fokusumuz da bitti. Hemen abi e, Organize the Breakers iyi olur bu arada. Sa Ay, o gerçi sabotajmış. Çok önemli değil o ya. South Manchuria Railway de iyi olur. Oo, Tokyo daha iyi abi. Daha iyi, evet. Güzel, güzel. Infantry ekipman, support ekipman ve artillery'leri iç savaş başladığında bize de ekleyecek. İyi, o olur, o olur. O olur. Hemen arkadaşlar şöyle e, Vladivostok'a doğru ilerlemem bitince ben de artık ufak ufak e, Orta Asya'ya doğru kaymaya başlayayım. Air Experience falan düşürecek. Sıkıntı değil abi. Air Experience gain'imizi falan düşürebilir. Hiç sıkıntı değil. Tolkachi fokusumuz da bitti. The Woman Fascist ve gerçek çarlar şeyimize ilerleyelim. Ee, ve ondan sonra hmm, hangisine gitsem ki? Destroy altı in N K V D'de Beria geldi galiba. Beria mı geldi? Beria mı geldi? Evet, Beria geldi. Beria e, geldi. Evet, şöyle ilerliyorum arkadaşlar. Şöyle şöyle ufak ufak ilerliyorum. Burada Stalin geldi, buraya da geçirdi. Birazcık sıkıntı olur mu? Olmaz ya. Anti-air eğer, eğer anti-air bug'ımız çalışıyorsa hiç sıkıntı değil. Stalin gelsin isterse e, şuraya geçirsin. Hiç sıkıntı değil ama anti-air bug'ı çalışmıyorsa birazcık korkutucu. Evet. E, True Çarlar <laughs> fokusumuz da bitti. Tabii Çarlar diye çevirirsek birazcık yanlış olur ama True Tsars fokusumuz da bitti. Ee, o ardından nereye doğru genişleyebiliriz? Böyle mi genişlesek, böyle mi genişlesek, böyle mi genişlesek, böyle mi genişlesek, böyle mi genişlesek? Hmm. Şöyle bir genişleyelim abi. Stalin'in arkasını kapatalım ufak ufak. Ee, buraya alıp ondan sonra buraya alırsak Stalin şurada güzel bir paket atmış oluruz. Direkt beleşten paket. Evet, Article yüz yirmi dört fokusumuz da bitti. Hemen sıradaki fokusa ilerliyorum. Bu arada benim puppet'ım mı oldu o adam? Evet, puppet'ım oldu abi Latvia. Sağ ol Latvia da ne gerek vardı be kanka. Az sonra ben de benim puppet'lığımdan kurtulacaksın ya. Kızılların puppet olmaya devam edeceksin gerçi. Gerçi galiba onun da istediği bu ki geldi. S S C B'nin puppet'ı oldu. Evet, bu fokusumuz da bitti ve ah, ne? Olur. Olur. Excellent idea. Ver South Sakhalin'e. Arkadaşlar değişiklikler oluyor bu arada. Ee, Rebuild the Savior Cathedral ve bana South Sakhalin'e veriyor komünistler. Komünist iç savaş çıktı arkadaşlar, hiç haberim yoktu. Oha, bu arada komünizm yüksekliğine bakın. Hiç, hiç haberim yoktu bunlardan. Historical açmamızın faydalarını görüyoruz birazcık da. Aslında zarar bu benim için. Lan bu adam bu adam faşist olsa benim daha çok işime yarardı. Brah. Evet, bu arada çok arttı bir anda şey. Ee, nedir onun adı? Bayağı arttı bir anda, korkunç oldu. Hmm, neyse ufak ufak ilerleme devam edelim arkadaşlar.
Aa, bu arada South Sakhalin'i verdi harbiden. Arkadaşlar ben de şöyle yapmam yok mu peki? Sakhalin for Arms gidip North Sakhalin'i ona vermem yok mu? <laughs> Değiş tokuş ettik değil mi? Değiş tokuş etmek. Bayağı eğlenceli. Komik olmaz mıydı? Çok komik olmaz mıydı? Değiş etmek, değiş tokuş. Neyse. Rebuild the Savior Cathedral fokusumuz bitti arkadaşlar. Artık yavaş yavaş The Eyes Fear fokusuna doğru e, gidiyorum. İç savaş şeyine gidiyor. Oo, Avusturya Macaristan diriltiyor birisi. Diğeri de şey diriltiyor. Bayağı değişik olaylar. Bayağı değişik olaylar. Bunları bu arada ben ayarlamadım arkadaşlar. Gördünüz. Hani ben ayarlasam zaten başarım almak kapalı olurdu. Gördüğünüz oyunu nasıl açtığımı. Ee, ayrıca Japonya'da iç savaş çıkarttırmazdım abi ben yapsam. Aa, kazanmış lan komünistler. Hayırlı olsun kardeşim. yüz beş K verip şurayı almak, ben dolandırıldım birazcık ya. yüz beş K manpower etmez orası. Ama iki military fabrika var içinde. Eder de etmez diyelim. Eder de etmez arası. Ee, artık arkadaşlar bu arada iç savaşı çıkarma yoluna doğru ufak ufak gideceğim. Çünkü harbiden sıkıntılı olaylar gerçekleşmeye başladı. Hani ee, tamam Stalin çok güçlenmiyor ama e, Workers Dictatorship falan ilan etmeye başladı arkadaşlar. Yani fokusuna bakarsak bayağı ilerledi. Bakın burada falan yani. Workers Dictatorship'ten sonra artık Military Conspiracy falan gidecek abi. Benim de kellem sıkıntıya düşecek. Aslında kellemiz sıkıntıya düşmüyor ama yine de e, çok da Stalin'i boş bırakmak gerekir. Boş bırakmamak gerekir. Evet, The Eyes Fear, gözlerin korktuğu fokusu bitti ve ellerin yaptığı fokusumuza gidiyoruz. İç savaşa gireceğiz. Bu arada iç savaşta böyle bir çıkacağız abi. Aşırı yamuk yamuk değil, yamuk yumuz değil mi? Böyle çıkacağız iç savaşta. Bayağı bir yamuk yumuz. Umarım anti- anti-air taktiğini fixlememişlerdir. Anti-air taktiği fixlendiyse zaten harbiden gözlerin yapmaya, görmeye korktuğu oluruz yani. Gerçi gözlerin görmeye korktuğu yazmıyor. Gözlerin korktuğu, ellerin yaptığı. Neyse biz öyle çeviririm. Gözlerin görmeye korktuğu, ellerin yapmaya, ellerin yaptığı. Neyse. Evet arkadaşlar, e, paranoya çok çıktığı için e, Stalin artık yeterli dedi. Yeterli sana saldırıyorum dedi. Yeterli dedi. Bakalım anti-air taktiğimiz e, işe yaradı mı? Umarım yaramıştır. Yaradı mı? Yaramış. Güzel, gayet iyi yaramış. Şimdi arkadaşlar bizim yapmamız gereken şey şu askerlerin hepsini Strelkovaya Divizya'ya çevirmek. Ardından bu adamın çok askeri var bu arada. Aşırı fazla askeri var ve korkunç. Birazcık fazla askeri var ve korkunç bir seviyede fazla askeri var. Ee, şimdi buranın sekiz tanesini abi şöyle koruyacak şekilde buraya doğru yollayacağım. Geri kalan yirmi dokuz. Şu sekiz böl yirmi bir sekiz. Ee, hop.
Bu yirmi bir abi. Hemen gelin buradan. Moskova'ya doğru gelin. sekiz. Gel. Bu abiyle. Orta Asya'yı al. Bu sekiz zaten emrini vermiştik. Ee, ardından arkadaşlar en sağ gel fokustan. The Sea Note. Hands to zaten bypasslendi. The Sea Note gidelim ufak ufak artık. Hani önünü açalım fokus team'imizi, anlatabildim mi? Yalnız oyun dondu. Heh, geldi. Okey. Hazırız arkadaşlar, iç savaşı için hazırız. Uçaklarımız hepsini abi. Hop. Şu emirleri ver. Bu abiye koy. Okey. Başladık arkadaşlar. İç savaşa başladık. Hemen abi herkes cepheye, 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 cepheye. Perfect. Bazı noktalarda e, partizanlar aldık bu arada. Bakalım acaba Stalin'in aklı başına geldi mi? Anti-air'den çeviriyor mu division'ları? Onu da göremiyorum ki. Onu da göremiyorum. Kötü oldu bu. Şöyle en yakın limanlara doğru ilerletmeye çalışacağım askerleri. Bakü'ye doğru ilerlersen güzel olabilir. Hmm, bu desteği almayacağım abi bu adamlardan. Yüzde kaç şey var? Süren limiti eksi otuz bir. Yine o sayı buldu bizi arkadaşlar. Ee, bu arada bir dakika. Buralardan doğru atağa geçmeyeceğim abi. Orta Asya'dan doğru atağa geçeceğim. Buralardan doğru atağa geçmek çok tehlikeli olur benim için. Orta Asya'dan doğru atağa geçeceğim. Ee, herkes şuraya geçsin. Bu arada karşımda anti-air'im var, göremiyorum. Karşımızda anti-air'im var. Yes, anti-air var arkadaşlar. Taktik hala çalışıyor. Taktik hala çalışıyor. Korkacak bir şey yok. Taktik hala çalışıyor. Korkacak bir şey yok. Ee, buradan güzel gidiyoruz bu arada. Ee, şuradan mesela abi şöyle gir işte ya. Boş boş bakmayın beyler. Biz size emir vermedik mi? Herkes adam gibi hızlıca ofensifte, en güçlü ofensifte abi hızlıca yarayacaksınız işte. Hızlıca al abi şu adamın topraklarını. Oo, gelen yirmi asker daha geldi. Gayet iyi. Onlar da gelsin abi şöyle. Ee, hemen şuradan Moskova önlerine doğru ilerleme emri. Evet, The Sea Note bitti. Hemen şu sıradaki fokusumuza ilerleyelim. Ee, bu abi buraya, bu abi buraya. Bu abi Sivastopol'a kadar gelmiş, gayet başarılı. Gerçi bu adam galiba Sivastopol'da spawnlandı direkt. Gayet başarılı, gayet başarılı. Hemen. Abi sen Moskova'ya doğru girer misin ya rica etsem? Burada division'ımız var, burada division'ımız yok. Şu anlık gayet iyiyiz arkadaşlar. Hala e, o taktik işe yarıyor abi. Size zamanında gösterdiğim taktik hala işe yarıyor. Hala o taktik sayesinde Sovyetler Birliği'ni hızlıca yok edebileceğiz. Ee, burada dört asker daha geldi. Karşının askerleri geliyor artık ufak ufak ve anti şeklinde geliyor abi. Hemen düzeltelim bunları. Anti şeklinde gelmeyin kardeşim bana. İstemiyorum anti şeklinde. Evet, şu abiyi verelim. Hop.
Ee, yüzde kaça indi bu arada? Sovyetler mesela e, kaça çıktı? Eksi otuz bir hala. Evet bakın hala asker geliyor arkadaşlar sağdan soldan. Ee, gayet iyi, gayet iyi, gayet iyi. Ee, abi şöyle, evet, Unrest in Soviet Union kaç oldu mesela? otuz altıya çıktı. Görüyorsunuz arkadaşlar, biz bir şey yapmıyoruz. Kendileri yeter kaybediyoruz diyor. Biz bir şey yapmıyoruz. Bizim tek yaptığımız exploit. Olur böyle exploitler. Böyle exploitler kullanılmak için var. Bu arada bakın hiç askeri kalmadı karşının. on dokuz kırk iki diyor. Hiç askeri kalmadı karşının. Gayet iyi, gayet iyi, gayet iyi. Ee, belirli noktalara girdikçe Sovyet'in durumu da daha da kötüleşiyor zaten. Şimdi Stalingrad'a gireceğiz. Ee, Stalin intihar bile edebilir değil mi? Keşke öyle event koysalarmış değil mi? Moskova'ya, Stalingrad'a falan aynı anda girince Leningrad'a ve hep üçüne de girince Stalin intihar ediyor. Yaratıcı olabilirdi. Ee, call for aid. Gerek yok. Oo, dört military fabrika alınabilir yetmiş gün. Olur, olur, olur. Neden olmasın? Why not? Şöyle abi hemen şuralara ilerle. Yalnız şu abi Sivastopol'daki abi kaybetmeyelim de. Oo, Stalingrad'a girmiş bu abi. Gayet iyi. Gayet iyi, gayet iyi, gayet iyi. Moskova'ya doğru yanaşıyoruz ama bu yanaşma pek iyi gitmiyor sanki. Gerçi karşında askeri kalmadı arkadaşlar. Korkacak bir şey yok ya. Ne kadar kötü yanaşsak da ufak ufak. Karşının askeri yok, bir şey yok. Tıkladıkça asker geliyor zaten bize de. Çok şey taktik arkadaşlar, basit taktik. Bu arada Mançurya bir şey oldu. Bağımsız oldu ya, Mançurya'ya saldırı şeyimiz var mı acaba bizim? Burada gözükmüyor. Olması lazım. Ama bu adam çok güçlü oldu bu arada. Mançurya eğer Japonya komünist giderse Mançurya çok güçleniyor arkadaşlar. Adam ağzımıza vurmasın bir de. Bizden güçlü şu an. O bize saldırsa ağzımıza tükürür. Ee, şöyle. Moskova'ya git kanka ya. Hiç öyle abuk sabuk yolları deneme. Aa güzel. Burada asker spamlaması çok iyi oldu. Buradan daha rahat Moskova'ya gidebiliriz. Bu arada dakika, her dakika event geliyor arkadaşlar. Ülkemize e, askerlerinin geçtiğine dair her dakika event geliyor. Hemen abi Sivastopol. Abi eventten oyun oynayamıyorum ya. <laughs> Her dakika event geliyor. Hoşuma da gidiyor eventlerin gelmesi öyle. Da her dakika event gelmese mi kardeş be? Adamın gücü kalmadı yemin ediyorum. Şu abi. Hayır ya. Belarus'un çıkması iyi olmadı. Rightful Russian Territory. Rightful Russian Territory hocam. Hiç umurumda değil. Hiç umurumda değil. Rightful Russian Territory hocam. Yok öyle çıkmış böyle çıkmış. Bana ne kardeşim? Etmeseymiş isyan. Allah Allah. Ne güzel geliyordum ben ya.
Ben bunu ilk yaptım arkadaşlar. Bu ilk exploit'i sizlere gösterdiğimde videodayken e, hiç ülke çıkmamıştı. Demek ki şimdi birazcık daha eskisine göre yavaş yapıyoruz. Tüh. Kötü oldu. Zaten Moskova önündeyiz ya. Bu Rusya'nın bitişi anlamına göre eksi otuz altı. Bitmek üzeresin kardeşim. Bitmek üzeresin. Artık senin devrin bitti. Yeni devir başlıyor. Evet. We will win this. Leningrad. Geliyorum hocam. Oha, yalnız bu doksan yediye çıktı bir anda. Kaç oldu surrender limiti? kırk bire çıktı. otuz birden başlayıp kırk bire kadar uçtu arkadaşlar, görüyorsunuz. Büyük ihtimalle Leningrad'a gidene kadar bu adam kapitüle olur. Leningrad'a gitmem kal- gerek kalmaz bile. Ve evet, iç savaş bitti. Oyunun dolması iç savaşın bittiği anlamına gelir zaten. Hop, bitti mi iç savaş, ne oldu? Peace Conference ve evet, iç savaş bitti arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Çok beyazız lan, gözüm alıyor, çok beyazız. Ee, gece gece hemen tüm askerleri Belarus'a Belarus aradan çıkaralım hocam. Şuraya gidilebilecek bir decision. Ee, abi fabrikaları tamir, sivilleri öne. Sivilleri öne. Şunları en arkaya. Ee, gayet güzel. Okey, başlatabiliriz oyunu. To victory. Herkesi şuna çevirelim. Strelkovaya Divizya'ya. Herkesi cepheye. Tüm uçaklarımız. Benim tüm uçaklarım nerede abi? Abi çok uçağım var bu arada. Sağda solda arkadaşlar. Tüm uçaklar şuraya. Yes. Evet. Güzel. Şuraya. Burada uçaklar var. Bayağı bir uçak var. Ee, Moscow is important city. Çita'da bırakırsak ne supply alabiliriz ne bir şey alabiliriz arkadaşlar. Çita hiç mantıklı bir city değil. Üzgünüm. Hiç ama hiç mantıklı değil. Yalnız keşke iç savaştayken şeye geçseymişiz ya, var ekonomi hiç aklıma gelmedi. Hiç aklıma gelmedi. Acaba exploit çalışacak mı diye düşünürken hiç aklıma gelmedi onlar. Bu arada abi ben bu askeri ben basmadım. Bu asker nereden çıktı ya? Vallahi iç savaştayken ülke kendi kendine asker basıyor arkadaşlar. Bunu eğer siz de denerseniz siz de göreceksinizdir. İç savaştayken ülke kendi kendine asker basmaya başlıyor. Ben yapmadım. Gördünüz ya, her şeyi videodaydım ya. Kesmedim bile. Hani bunları basmıyordum ben abi. Şimdi diyeceğiniz bunları kim bastı? Hayaletler mi bastı? Evet abi, hayaletler bastı galiba. Ben yapmadım çünkü. Evet. Stalinization. Destalinization tabii ki. Hemen hop. Şöyle hocam. Evet. Güzel güzel güzel. Yalnız ayar yapacağız diye abi. Evet, let's go. Yalnız bu Latvia ne yapıyor abi? Hayırdır? Bak Latvia toprak falan çalarsan kafanı ezerim Latvia. Bak gelir ezerim o kafanı. Ayıp oluyor ha. Evet, şöyle Minsk'e doğru abi. Hızlıca zaten adamın askeri yok, bir şey yok. Bu adamın burada askerlerin ne işi var gerçi? Askeri yok diyoruz, adamın burada askeri var. Değişik herif. Ee, şöyle birleşin abi.
Komutandan çıkar. Sağ tıkla. Güzel. Direkt Minsk'e doğru girelim abi. Hiç sıkıntı yok. Yeni gelen fabrikalarımız var. Bunları ee, evet Belarus düştü. Pas pas. Evet direkt Baltık zaten şey çekti. Dan çekti abi. Hiç sıkıntı yok. Birazcık paslayalım arkadaşlar. Ondan sonra take all states'imizi atalım. Gayet güzel. Arkadaşlar iç savaşı bakın görüyorsunuz. altı Aralık otuz yedi. Yani otuz sekiz deyin. otuz sekiz yılında hızlıca bitirdik. Gerçi yine otuz sekiz yılında bitiyor bu bug'ı yapsak da yapmasak da ama kırka kadar uzatanlar da var. Boş verin siz. Biz böyle hızlıca yapmamız daha iyi oldu. Ee, hızlıca abi şuradan bir de bu ne lan? Aa! Aa! E çok iyi. Olur kardeşim. Olur. Olur. Gayet iyi olur. Çok hoşuma gider. Litvanya, yapacak mısın bunu? Litvanya ne yaptın? Oğlum ne yaptın Litvanya? Litvanya, alnından öpüyorum kardeşim. Faşistsin falan ama hakikaten seni tebrik ediyorum abim. Helal olsun ya. Helal olsun. Harbiden helal olsun ya. İşte azim abi, işte azim. Çok beyazız yalnız. Gözüm bozulacak. Çok beyazız ya. Çok beyazız abi. Aşırı beyazız. Allah'tan şu fokusa gidince şimdi rengimiz değişecek. Arkadaşlar e, Litvanya sağ olsun bize Polonya kazandırdı abi beleşe. Bayağı iyi oldu. Aşırı iyi oldu bu. Sağ ol Litvanya. Gözlerinden öpüyorum kardeşim benim. Harbiden gözlerinden öpüyorum ya. Kral çağırsın, kral çağırsın. Hemen şu sivil fabrikaları tamir edelim. Arkadaşlar şu fokus bitsin. Videoyu kapatacağım zaten. İlk seri, serimizin ilk bölümü böyle bitecek. Hemen fokus bitsin tabii de. Bekleyelim. Ve çarın dönüşü fokusumuz tamamlandı arkadaşlar. Ve rengimiz çok güzel oldu abi. Beyaz renkten kat ve kat güzel oldu. Gözlerimiz bozulacaktı ya. Romanov, Romanov Reconstruction'da gidelim arkadaşlar. Serimizin ilk bölümünü böyle bitirelim. Çok başarılı bir bölüm oldu benim için bence. Ee, hepimiz için gerçi öyle. Sizler de izleyiciler olarak hepimiz için çok başarılı bir bölüm oldu arkadaşlar. Rus İç Savaşı'nı hızlıca kazandık. Ve kazandığımız an ödül olarak Polonya'nın yarısı verildi. Ödül olarak savaşa girmeden önce South Sakhalin'i aldık. Gerçekten bunlar çok güzel bir başlangıç oldu benim için. Ee, fokusumuz da bitsin. Videoyu kapatalım. Ondan sonra sıradaki bölümde artık neler neler yapacağız arkadaşlar. Hedefim şu başarımı almak, hem de sizlerle birlikte Romanov Rusya'sının, Romanov Rusya'sı ne demek lan? Romanov Rusya'sının gücünü göstermek. <laughs> Arkadaşlar bu arada Moskova e, Stands diye e, şey geldi. Görev bitti. Bu şey büyük ihtimalle hani Barbarossa operasyon, e, Barbarossa mı? Barbossa. Barbarossa. Nasıl lan? Barbossa. Neyse, Almanya'nın lan operasyon adını unuttum ya.
Barbarossa, Barbossa, Barbaros yok. Sallıyoruz. Sallamak yerine diyerek direkt şöyle anlatayım. Almanya-Rusya Savaşı'nda arkadaşlar e, böyle decision'lar var büyük ihtimalle. Böyle görevler var. Leningrad'ı tuttuk, Moskova'yı tuttuk, Stalingrad'ı savunduk gibi. Biz de sanki sanki Almanya ile savaşa girmiş gibi e, decision geldi. Görev tamamlandı. Moskova ayakta diye. Halbuki Moskova'yı tehdit edecek bir güç daha doğmadı ve o güç Moskova'ya dayanmadı kardeş. Hadi dayansa bile tutacağız herhalde. Gerçi bu oyun Almanya demokratik mi dönecek onu bile bilmiyorum abi. Şu anlık ne gitmiş ne gitti belli değil. Demokratik bile dönebilir arkadaşlar. Hiç belli olmaz. Burada Avusturya Macaristan kurulacak mı o bile belli değil. Yani şu an oyun senaryosu birazcık değişik ilerliyor. Burada faşist bir Litvanya var. İleride bana tehlike yaratacağını sanmıyorum. Benimle anlaşıp kendine toprak falan kazandırdı herif ya. Baksanıza burayı aldı kendine herif. Değişik yolları gösteriyor o da bizlere. Ve Romanov Reconstruction fokusumuz da bitti arkadaşlar. Ee, müziği kapatalım. İlk bölümü izlediğiniz için teşekkürler ediyorum sizlere. Teşekkürlerimi sunuyorum. Ardından arkadaşlar ikinci bölümde artık e, bakın başarım almak için neler gerekiyor hemen sizlere okuyayım. Berlin, Almanya'ya savaşacağız. Bohemia, Çek'le savaşacağız. Avusturya ile savaşacağız. Macaristan'la savaşacağız. Bulgaristan ve Ankara ile savaşacağız arkadaşlar. Bu ülkelerin hepsine kafa atacağız. Ve Çarlık Rusya serimizi başarımı aldıktan sonra sonlandırırız. Belki tüm Avrupa'ya hükmettikten sonra sonlandırırız bilmiyorum ama illaki güzel bir şekilde sonlandıracağız. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İkinci bölümde.